Ben kendimi değersiz hissettim. Konuyla ilintili. Dedik ya başkasına ilgi beklemiyoruz falan filan. Bir çaprazlama yapsak olur mu sence bunun sözüne? Bence gerek yok ama bunu ekleme, tamam mı? Kendi değerimizi hatırlamak üzerine. Hiç düşündün mü? Neden bazen biri mesaj atmadığında, küçük bir söz, bir ilgi göstermediğinde içinde bir şey eksiliyor gibi oluyor? Aslında çok insani bir şey bu. Çünkü biz insanlar görülmek isteriz. Anlaşılmak, varlığımızın birine değmesini hissetmek. Ama bazen öyle bir noktaya gelir ki insan bu ihtiyaç gitgide büyür, büyür ve bir süre sonra kendi iç sesimizi unutmaya başlarız. Hep bir başkasının gözüyle bakarız kendimize. Hep beni fark etsinler diye yaşarız. Ve o noktada kendi içimizde inşa etmemiz gereken değeri başkalarının ilgisinden almaya çalışırız. Bu bir zayıflık değil, bu bir yara. Belki çocukluktan kalma, belki hayat boyu bastırılmış bir eksiklik. Ama her halükarda insanca bir şey. Fakat şöyle bir şey var. İlgi geçicidir. İnsanlar yorgundur, dalgındır ve meşguldür. Biz değerimizi hep dışarıdan toplamaya çalıştıkça o ilgi gelmediğinde içimiz biraz daha eksilir. Oysa biz gerçekten değerliyiz. Biri alkışladığı için değil, biri yanımızda olduğu için değil. Sadece olduğumuz, var olduğumuz için ve bu hissi hatırlamak hayatta belki de en özgürleştirici şey. Bir gün kendine şöyle dediğinde, ben değerliyim çünkü varlığım tek başına kıymetli. O zaman dışarıdan gelecek her söz sana sadece eşlik eder. Eksikliklerini tamamlamaz. Çünkü zaten sen bu halinle tamamsın. Kendine değer verdiğinde ilgiye bağımlı yaşamazsın. Sevgi yine kıymetli olur. Evet, ama artık bir ihtiyaç değil, bir paylaşım olur. Bu yüzden kendine dön. İç sesini hatırla. Kimseden duymadığın cümleleri bu sefer sen kendine söyle. Eğer bu sözler sende bir yer açtıysa bil ki yalnız değilsin. Bu hissi hepimiz bir dönem yaşadık. Ama artık içindeki değeri yavaş yavaş hatırlayabilirsin. Unutma, sen kıymetlisin ve bunu hatırladığın an hayat sessizce değişmeye başlar.